Herkese merhaba arkadaşlar. Kerbal Space Program Hard Mode serisinin seksen dördüncü bölümüne hoş geldiniz. En son e, Hedbury'e doğru yol alıyorduk. Bir dakikamız kalmıştı. Al, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Videoların devamı için kanala abone olmayı, e, bildirim zilini açmayı unutmayın. Videoyu da beğenin. Teşekkürler. on yedi saniye kala ateşleme yapacağımızı söylemiştim. Devam ediyorum. yirmi sekiz, yirmi yedi, yirmi altı, yirmi beş. Şöyle on yedi saniye kala ateşledim. Biraz da şöyle ateşlersek bakın. Bu interceptimizin, intersectimizi düşürecektir. Gördüğünüz gibi retrograde'imiz hedefe doğru gidiyor. Ama çok da yaklaştırmak istemiyorum çünkü birbirlerine çarpma ihtimalleri var. on sekiz metre bölü saniye kalmış. Ne kadar yaklaşacağız? yüz metre kadar yaklaşacağız sanırım. Evet, yüz metre. Biraz hızlandıralım bakalım. Hop, şöyle. iki yüz metre var arada. Artık hızı sıfırlayacağım. Hızı sıfırlıyorum. dört, üç, iki, bir, sıfır. Şimdi ıı, şöyle yapacağız. Bunu bir ayıracağım ve bakacağım. Bağlantımız kopuyor mu? Boşluğa bassam fırlatmaz umarım. Şimdi bastığımda ayıracak. Evet, ayırdı. Buna geçiyorum. No probe control. Evet, bunun olmasını bekliyorduk zaten. Şimdi sinyal gelene kadar warplayacağız. Aslında gördüğünüz gibi şöyle birbirlerinden sinyal alıyorlar. Ama kontrol edemiyoruz. Şöyle yapalım. Warplarsak bu bunun içinden geçer. Bir sıkıntı yaşanmaz, korkmayın. Bu şekilde içinden geçecek. Ve bütün antenlerimizi açacağım. Bu araç burada kalacak. Bekleyeceğim. Bu aracı, e, sinyal gelene kadar bekleyeceğim. Şimdi hızlandırabilirim. Kerbin'den bize sinyal gelmesi lazım, unutmayın. Evet, şu an Kerbin'den sinyal bekliyoruz. Kerbin nerede? Burada. Kerbin'e yetişmek üzereyiz. Şöyle biraz daha hızlandırayım. Kerbin'den sinyal geldiği an durduracağım. Eve'in de tabii bu sinyali kesmemesi lazım.
Evet, sinyal geldi. Şimdi bunu aç. Extend. Bunu aç. Extend. Bunu aç. Aslında bunların hepsini beşe atamıştım ama açık olanları kapatacak, kapalı olanları açacak. O yüzden o sıkıntıyı yaşamak istemedim. Evet, bu şu anda bizim bağlantımız var. Şimdi ne yapabiliriz? Buraya yaklaşabiliriz. Buraya yaklaşıp şunu set as target yapabiliriz. Ve target'ı doğru ateşleyebiliriz. Ama bunun içinde ha, yakıt var, tamam. Oh, korktum. Şu an hedefe doğru ateşliyorum. Aramızdaki mesafe, distance yüz yirmi bin metre mi? Bir dakika dur o zaman. X. Oha, bu nasıl olabilir ya? Tamam, bir daha şey yapacağız. Ama vakit kaybederiz. Hmm. Tamam, hedefe doğru bir ateşleyeceğim ya. Şu hız bir sıfırla. Evet, azalıyor zaten. Bakın. sıfır nokta yedi süper. Oraya gidelim. İnşallah bağlantımız kopmaz. Bağlantının daha da güçlenmesini bekliyorum bu arada. Çünkü Kerbin'le Eve birbirine daha da yaklaşıyor şu anda. Burada sıfırladım. Hızı sıfırla. yedi yüz metre kadar yakınından geçecekmişiz. Buradan buraya geç. Şuradan görebiliyorum. Burada hedefe doğru mu gitsek? Hadi hedefe doğru gidelim. Biraz daha hızlı olsun işlem. Bakın şöyle yaparsak encounter'ımız da şey olur. Düşer. Evet, gördünüz. Bir saat sonra doksan altı metre kadar yaklaşacakmışız. bir saat sekiz dakika diyor. Çok büyük bir yörüngedeyiz ya. Evet, yaklaşıyoruz. doksan altı metre çok düşük ama araçlarımızın ikisi de çok fazla büyük değil. O yüzden çok sıkıntı değil. Bakın buradan mümkün olduğunca aramızdaki Yaklaşma uzaklığını azaltıyorum. Şu an iki metre kadar yakınından geçeceğiz. dört dakika sonra yaklaşacağız. Ve bu aracı da yörüngede bırakacağım. Ondan da bahsetmiştik. Hızlandırıyorum. Daha var çünkü. Şimdi sadece bu iki aracı doklaması kaldı. Bunu da niye yaptığımızı hatırlamayanlar varsa yakıt transferi için yapıyoruz. İyice yaklaşmasını istiyorum. iki metre de çok az be. Tamam, sıfırla. Şimdi bunu şu şekilde normale getirelim. Hop. Tam orbite göre normale getir. Orbite göre normale getir. Sonra bu araca geç. Hop. Ne oluyor? Bunu da anti normale getireceğim. Pardon, normale getireceğim. Şöyle bırakacağım. Daha sonra şunu set as target diyeceğim. Bunu, oğlum bu niye dönüp duruyor? Control from here diyeceğim. Daha sonra R C S'i açacağım. Şöyle götürürsem hedef indicator'ını görmem lazım. Şunu target'a çevirmeye korkuyorum. İkisini birden değiştiriyor nedense. Böyle olmaması lazım normalde. Ama hallederiz. Allah Allah. Bu control from here. Bu Anti normaldeyken bunun şöyle bir warp'la S A S'ini kapat. Buna geç. Şimdi olması gerektiği gibi hareket etmiyor şu an. Benim anladığım kadarıyla. Evet. Şimdi daha kolay olacak. Şöyle yaparsak bakın. Evet, şu an tam ona doğru gidiyoruz. Evet, şu an tam hedefe doğru gidiyorum. Her an doklayabilirler. R C S kapat. Evet, dokladılar. Süper. Şimdi bunu böyle yap. Bunu böyle yap. E. Buradan buraya nasıl aktaracağız? Burayı enable yaptık. Şundan dolayı mı? Enable. Heat shield. Heat shield'dan dolayı yapamıyoruz sanırım. Ama ne yapılabilir? Tamam. Başka bir planım daha var. Şimdi şunu decouple et. Sonra control from here'de retrograde'e dön. Retrograde'e dön. Tamam mı? Burada sadece head bir var. Doğru. Ve yörüngeyi küçült. Küçült, küçült, küçült. Bu delta V'nin buna çok rahat yetmesi gerekiyor. Buradan da sağ tıklayalım. Tamam. Yakıtları aktaramadık nedense anlayamadım. Önemli değil. Bizde teknolojide çareler tükenmez biliyorsunuz. Daha sonra Bu arkadaşın atmosferi, şunu seç şunu. Heh. Bu arkadaşın atmosferi kaçta başlıyordu? doksan kilometrede. Yani biz bunu hemen hemen altmış kilometreye getirirsek sıkıntı olmaz. Bu arada diğer araç da artık çöp olarak kalacak. Aracın diğer kısmı yani. Parçaları. Şu anda hala Kerbin'den sinyal alıyoruz bu arada. Merak eden varsa ona da değinmiş olalım. Evet, periapsisimizi Eve'in içine denk gelecek şekilde altmış kilometre yükseğine denk gelecek şekilde düşürmeye çalışıyorum. Bir dakikamız kalmış. Bir sonraki bölümde büyük ihtimal Hedbury Kerman'ın Eve'in yüzeyine indiğini göreceğiz. Şu anda, e, bölüm sona erse bile ben büyük ihtimalle şey yapacağım. Atmosfere girmek üzereyken başlatacağım videoyu. Oraya kadar warplamamı izlemenizi, izlemenize gerek yok yani. Evet, bu böyle geliyor. Ayrıca unutmayın, Hedbury Kerman'ın aracında da anten var. İki tane de bilim ekipmanı koymuştum. Yanlış hatırlamıyorsam. Bayağı oldu çünkü o aracı tasarlayalı. Evet, periapsisimiz artık iyice düştü. beş yüz, dört yüz, üç yüz bandında şu an. iki yüz. Şu anda bağlantımız koparsa gerçi bir şey olmaz. Sadece bu aracı yörüngede tutamayız. Hadi kırka kadar düşürelim. Tamam. Şimdi burayı undock'te hop biraz çarptık. Sorun yok. S A S aç ve bunu artık yörüngede tut ve buna geç. Buradan retrograde'e, ha, retrograde'e zaten. Şimdilik S A S'i kapatabilirim ve emin adımlarla. Evet arkadaşlar, bölümün sonuna geldik. Bir sonraki bölümde Hedbury'yi Eve'e indireceğiz. O zaman da kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.